Merhaba sevgili öğrenciler, ben matematik öğretmeniniz Ragıp Şahin. Artık ortaokullu oldunuz. beşinci sınıfa başlayacaksınız. beşinci sınıf aslında biraz dördüncü sınıfın, ilk dört sınıfın tekrarı gibi. Biraz biraz üzerine koyarak konular ilerliyor olacak. Ortaokulda sizi en çok zorlayacak olan her derse farklı öğretmenin girmesi, her öğretmenin farklı bir anlatış tarzının olması. Dolayısıyla biraz zorlanabilirsiniz. İşi sıkı tutun baştan. beşinci sınıf nasıl başlarsa altı, yedi, sekiz o şekilde gider. sekizinci sınıfa geldiğinizde L G S hazırlık sürecinde çok aşırı ders çalışmanız gerekecek. beşten, altıdan, yediden eksiğiniz ne kadar az olursa sekizde o kadar az zorlanırsınız. Eksiksiz öğrenirseniz beşinci sınıf konularını sekizinci sınıfa geldiğinizde çok işinize yarayacak kısa yollar öğreneceksiniz. Çok güzel konularınız var beşinci sınıfta. Şimdi beşinci sınıfa hazırlık olması açısından dördüncü sınıftan da bildiğiniz doğal sayılar konusuyla alakalı etkinlikler yapalım. Bu arada henüz kanalımız Matrag T V'ye abone olmayan varsa abone olup bildirimleri açın. Video yüklendiği anda size bildirim gelsin ve videoyu ilk izleyenlerden, ilk like atanlardan biri siz olun. Kanalımızı arkadaşlarınıza da önerirseniz çok sevinirim. Birlikte videoları izlemiş olursunuz. İlk yorumları, ilk like'ları siz atmış olursunuz. Az önce de söylediğim gibi konumuz doğal sayılar. Doğal sayılarda yedi, sekiz, dokuz basamaklı sayıları göreceksiniz. üç basamaklı sayılar birler bölüğünü oluşturuyordu. dört, beş, altı basamaklı sayılar binler bölüğünü, yedi, sekiz, dokuz basamaklı sayılar ise milyonlar bölüğünü oluşturuyor. Burası bir ile üç basamak arası sayılardan oluşur. Burası dört ile altı basamaklı sayılardan, burası ise yedi ile dokuz basamaklı sayılardan oluşur. Şimdi bölüklerine ayırmamız istenmiş. Bakın milyonlar bölüğüne üç yazılmış, yani şu. Sağdan yedinci basamak oluyor. Binler bölüğüne iki yüz elli iki şurası yazılmış. Neden? Sağdan dört, beş, altıncı basamaklar burası olduğu için. Ve altı yüz doksan birler bölüğüne yazılmış. Sağdan bir, iki, üçüncü ilk üç basamak olduğu için. Aynısını şimdi biz yapalım. bir, iki, üç. Bu üç basamak birler bölüğünü oluşturacak. iki yüz altmış dört. dört, beş ve altıncı basamaklar dört, beş ve altıncı basamaklar dokuz yüz elli yediden oluşan bu bölüğe de binler bölüğü diyoruz. Ve bir tane basamak kaldı yedinci basamak olarak. Burası da milyonlar bölüğü oluyor. Geçelim diğer sayımıza. İlk üç basamak birler bölüğünü oluşturacak yüz yetmiş dört. İkinci üç basamak yani dört, beş, altıncı basamaklar binler bölüğünü oluşturacak sekiz yüz elli bir yazacağız. Ve milyonlar bölüğü yedinci basamak iki.
Diğer sayımıza geçtiğimizde birler bölüğü yedi yüz yirmi dört, en sağdaki üç sayı, ortadaki üç sayı yüz kırk dört birler bölüğü ve en soldaki bir, iki, üç fark etmez kaç basamaklı olduğu iki basamaklı sayı da milyonlar bölüğünü oluşturdu. Son sayımız sıfır sıfır iki. Birler basamağı sıfır sıfır ikiden oluşacak. Binler bölüğü yüz kırk sekizden ve milyonlar bölüğü bu sefer üç basamaklı dokuz yüz kırk beş olacak. Diğer etkinliğimize geçelim. Bu arada bu etkinliğin dokümanını açıklama kısmına indirme linkini koydum. O linki tıklayarak indirebilirsiniz. Etkinliklerin devamında test şeklinde sorular var. O soruların da çözümlerini yarınki videoda görebilirsiniz. Siz önce kendiniz çözün, daha sonra benim çözümlerimle karşılaştırın. Soru şu: aşağıda ifadesi verilen sayıları yazınız diyor. Okunuşları verilen sayıları yazarken e, okunuşlar olursa eğer milyon ve bin kelimelerine dikkat edeceğiz. Eğer okunuşlar değil de farklı tarifler varsa o tariflere dikkat edeceğiz. Rakamları farklı diyor mu? En büyük mü diyor? En küçük mü diyor? Bunlara dikkat edeceğiz. Ne diyor mesela? yedi basamaklı en büyük sayıyı yazınız. Rakamları farklı diyor mu? Demiyor. yedi basamaklı olmasını istiyor. O halde ne yapıyoruz? yedi tane basamak yazacağız. Bu basamaklar bir, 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 bir de olabilir. iki, iki, iki de olabilir. En büyük dediği için ne yazmalıyız? dokuz yazmalıyız. yedi basamaklı dediği için birler bölüğüne üç tane yazdık. Binler bölüğüne üç tane yazdık. altı. Bu da yedinci basamak oldu. Ne oldu sayımız? dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz oldu. yedi basamaklı ve rakamları birbirinden farklı en büyük sayıyı yazınız. Şimdi yine yedi basamaklı olacak. O zaman biz yedi tane basamak oluşturalım. Birler bölüğü üç basamak. Binler bölüğü üç basamak ne oldu? altı. Bir tane de milyonlar bölüğüne basamak koyduk. yedi. Şimdi en büyük sayıyı yazınız dediği için milyonlar bölüğündeki basamağa dokuz yazmalıyız. Ama rakamları birbirinden farklı diyor. O halde birer tane azaltarak devam edeceğiz. Yüz binler basamağına sekiz, on binler basamağına yedi, binler basamağına altı, yüzler basamağına beş, onlar basamağına dört ve birler basamağına üç yazmalıyız. Sayımız dokuz milyon sekiz yüz yetmiş altı bin beş yüz kırk üç olmalı. dokuz basamaklı ve rakamları birbirinden farklı en küçük sayıyı yazınız. Bakın dokuz basamaklı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Birler bölüğü Binler bölüğü ve milyonlar bölüğü. Rakamları birbirinden farklı olsun diyor. En küçük diyor. En küçük dediğine göre buraya yüz milyonlar basamağına bir yazmalıyım. Hemen yanına kaç yazmalıyım? iki mi? iki değil. Kaç yazmalıyım? sıfır yazmalıyım. Çünkü sıfır ikinci basamağa gelebilir. En başa gelemez. Ama ikinci basamağa gelebilir. Daha sonra iki yazabilirim. Ne oldu? yüz iki milyon. Eğer ikiyi buraya yazsaydık ne olacaktı? yüz yirmi milyon olacaktı. Daha büyük olacaktı. yüz iki milyon. Daha sonra rakamları farklı dediği için sırasıyla üç, dört, beş yazdık. üç yüz kırk beş bin. Rakamları farklı dediği için yine altı, yedi ve sekizi yazdık. altı yüz yetmiş sekiz sayımız yüz iki milyon üç yüz kırk beş bin altı yüz yetmiş sekiz oldu. Basamaklarında sıfır ve beş bulunmayan yedi basamaklı rakamları birbirinden farklı en küçük sayıyı yazınız. yedi basamaklı diyor, oradan başlayalım. bir, iki, üç birler bölüğünü oluşturdu. dört, beş, altı binler bölüğünü oluşturdu. yedi basamaklı dediği için bu da yedinci basamak milyonlar bölüğünü oluşturdu. En küçük dediği için bir kere nereden başlayacağız? Milyonlar bölüğüne bir yazarak başlayacağız. Burası bir. Basamaklarında sıfır ve beş bulunmayan diyor. sıfır yazamıyorum. O halde rakamları da farklı olduğuna göre birden sonra iki, üç, dört yazacağız. beş olmayacağı için beşi de atlıyoruz. altı, yedi, sekiz yazıyoruz. Yazdığımız sayıyı okuyalım. bir milyon iki yüz otuz dört bin altı yüz yetmiş sekiz oluyor. Bu şarta uygun yedi basamaklı sayımız. Diğer etkinliğimizdeyiz. Aşağıda verilen rakamlarla yazılabilecek rakamları birbirinden farklı en büyük ve en küçük yedi basamaklı sayıları yazınız denmiş. Ortada verilen rakamlar zaten her birinde yedi tane, yani tamamı kullanılacak. Yazılabilecek en küçük dendiğinde en başa en küçüğü yazmalıyız. Ama sıfır en başa yazılamadığı için bir yazıyoruz en başa. Daha sonra sıfır yazabiliriz. Sonra iki var. ikiyi yazdık. Sonra üç yok. üçten sonra gelen sayı dört var. dördü yazdık. Ne oldu? bir milyon yirmi dört bin. dörtten sonra en küçük sayı yedi var. Sonra sekiz ve en son dokuz var. bir milyon yirmi dört bin yedi yüz seksen dokuz en küçük sayı budur. Yazılabilecek en büyük sayı deyince bu sefer tam tersini yapıyoruz. En büyüğü en başa yazıyoruz. dokuz milyon diye başlayacak. Sonra dokuzdan sonra ne geliyor? sekiz, yedi geliyor burada olan sayılardan. altı olmadığı için beş, beş de olmadığı için dört. sekiz yüz yetmiş dört bin oldu.
dörtten sonra gelen sayı iki, sonra bir ve en son sıfır. dokuz milyon sekiz yüz yetmiş dört bin iki yüz on oldu. Bakın burada iki sıfır bir gibiydi ama biz yerlerini değiştirdik. Burada sıfır en sona gelebilir. Dolayısıyla tam tersi oluyor. En büyükle en küçük birbirinin tersi oluyor gibi yanlış bir düşünceye kapılmayın. İkinci örnekte bu geçerli. Çünkü burada sıfır yok. Burada küçükten büyüğe, burada büyükten küçüğe sıralayınca aslında birbirinin tam tersini yazmış olacağız. En küçük sayı bir var. bir milyon diye başlıyoruz. Sonra iki, üç, dört geliyor. iki yüz otuz dört bin. Sonra beş yok. Ne var? altı, yedi, sekiz var. altı yüz yetmiş sekiz. bir milyon iki yüz otuz dört bin altı yüz yetmiş sekiz. Burada tam tersini yazabiliriz. sıfır olmadığı için kafamızı karıştıracak herhangi bir durum yok. sekizi en başa yazdık. sekiz milyon. Sonra yedi, altı, dört. yedi, altı, dört yazdık. yedi yüz altmış dört oldu. dörtten sonra üç, iki, bir var. üç, iki, bir. sekiz milyon yedi yüz altmış dört bin üç yüz yirmi bir oldu sayımız. Son olarak sıfır var. Bakın sıfırın olduğu yerde dikkat edin. sıfır doğal sayı mıdır değil midir? Çok tartışılır öğrenciler arasında. sıfır bir doğal sayıdır. üç koyundan üç koyun çıkarsa sıfır koyun. sıfır doğal sayıdır. Doğada vardır. üç elmadan üç elma çıkarsa sıfır elma. sıfır doğal sayıdır. Unutmayın. Ama ortalığı biraz karıştırır. Dikkat edin. Yazılabilecek en küçük sayı deyince sıfırı en başa yazamadığımdan bir ile başlayacağım. Sonra sıfırı yazabilirim artık. sıfır yazacağız. sıfırdan sonra iki ve üç geliyor. iki ve üçü yazdık. üçten sonra beş, altı ve dokuz geliyor. Küçükten büyüğe doğru sıralama. beş, altı, dokuz. Sayımız ne oldu? bir milyon yirmi üç bin beş yüz altmış dokuz oldu. Yazılabilecek en küçük sayı bu. En büyük sayıyı yazarken en büyük rakamdan başlayacağız. Yani dokuz milyon diye başlayacağız. dokuzdan sonra altı var. Sonra beş var. Sonra üç var. dokuz milyon altı yüz elli üç bin. Sonra iki, bir ve sıfır var. Yine büyükten küçüğe sıralamaya devam ettiğimizde iki yüz on oluyor. dokuz milyon altı yüz elli üç bin iki yüz on oluyor bu etkinliğimizin son örneğinde. Bugünkü videomuzun son etkinliği okunuşları verilen sayıları karşılarındaki kutucuklara yazınız şeklinde okunuşları verilen sayıları yazacağız. Okunuşları verilen sayıları yazarken dikkat etmemiz gereken kelimeler var. Milyon ve bin kelimeleri. Bu kelimelerin aralarına üçer basamaklı sayılar yazmamız gerekiyor. Milyon kelimesi burada.
Bin kelimesi burada mesela. on iki milyon, o zaman milyonlar bölüğü on ikiden oluşacak demektir. iki yüz seksen bin, binler bölüğü iki yüz seksenden oluşacak. Bin kelimesinden sonra gelen kısım ise birler bölüğünü oluşturuyor. iki yüz otuz beş. iki yüz otuz beş şeklinde yazmış oluyoruz. İkinci okunuşa geçelim. Hemen milyon ve bin kelimelerini arıyorum. Milyon kelimesi burada. Bin kelimesi burada. yirmi altı milyon. Milyonlar bölüğü yirmi altıdan oluşacak demektir. dört yüz kırk iki. Binler bölüğü dört yüz kırk ikiden oluşacak demektir. dört yüz kırk iki. Bin kelimesinden sonra gelen kısımda birler bölüğünü oluşturuyor. Sadece beş var ama buraya sadece beş yazamayız. Birler bölüğü olabilmesi için üç basamaklı olması gerekir. sıfır sıfır beş yazmamız gerekiyor. beş sıfır sıfır yazarsak beş yüz olur. Ama burada sadece beş var. beşe karşılık gelen sayı sıfır sıfır beştir. yirmi altı milyon dört yüz kırk iki bin beş bu şekilde yazılır. otuz iki milyon, hemen milyonlar bölüğüne otuz ikiyi yazdık. Bin kelimesini göremiyoruz. Bin yok. O zaman binler bölüğü sıfırlardan oluşuyor demektir. Bölükler üç basamaklı olduğu için binler bölüğüne üç tane sıfır ekledim. üç yüz kırk beş. Birler bölüğü de üç yüz kırk beşten oluşuyor demektir. Geçelim diğer okunuşumuza. altmış dört milyon. O zaman milyonlar bölüğü altmış dörtten oluşacak. Bin kelimesi nerede? Burada. on dört. on dört yazarsam iki basamaklı oluyor. O yüzden önüne sıfır eklemem lazım. altmış dört milyon on dört bin. Burada da bir yazıyor. Birler bölüğünde sadece bir olması ne demek? sıfır sıfır bir demektir. Şuradaki örnekte olduğu gibi. Ve son okunuş yetmiş iki milyon sekiz. Milyon kelimesinden önce yetmiş iki geçiyor. O zaman milyonlar bölüğü yetmiş iki. Bin kelimesi yok. Demek ki binler bölüğü sıfırlardan oluşuyor. Ve birler bölüğü sekiz. sekiz olabilmesi için de sıfır sıfır sekiz olmalı. Bu da yetmiş iki milyon sekiz sayısının yazılış şeklidir. Dokümanı indirip testi çözmeyi unutmayın. Açıklama kısmında linki var. Videoyu beğenip paylaşmayı, WhatsApp gruplarında arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Testin çözümleri yarınki videoda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.